Tunceli'ye gidelim mi? Asırlık dut ağacı meyve vermeye devam ediyor.
Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinde asırlık ağaç hala dut veriyor. Farklı yaşlardaki yüzlerce yıllık çok sayıdaki dut ağacı yöre halkının ekonomik gelir kaynağı olmaya da devam ediyor. Mescit Mahallesi Sağven mevkiinde bahçe içerisinde bin iki yüz yaşında olduğu söylenen ancak tam olarak yaşı bilinmeyen dut ağacı ise devasa geniş gövdesiyle dikkat çekiyor. Yöre sakinlerinden İbrahim Köroğlu, dedemin dedesinin diktiği ağaçlar dut veriyor dedi.
Çemişgezek'te tutlar bayağı eski yaşlı tutlardır. Ee, dedem doksan altı yaşında öldü bin dokuz yüz elli sekizde. Halen benim bahçemde onun dedesinin ektiği tut duruyor. Ondan da bizlere miras kaldı bunlar. yirmi yedi tane ben de buraya hayrat tut diktim. Ee, üç yüz senelik, dört yüz senelik ya da beş yüz senelik tut ağaçları bulunmaktadır Çemişgezek'te. Yaşlı tutlar halen daha meyve vermektedir. Ee, bahçemde, kendi bahçemde de var hemen dedemin ektiği tut. Ee, budadıkça zaten genceliyor. Fakat içerisinde yaşlandıkça içerisinde boşalıyor. Halen bulunmaktadır, vardır. dört yüz beş yüz senelik tutlar vardır memleketimizde.
Sakinlerinden Arif Kaya ise Çemişgezek ilçesinde bulunan dut ağaçlarının geçmişinden bahsetti.
Çemişgezek yöresi olarak dut bizim için çok önemli, tescillenmiş bir şey. E, dut e, pekmez üretilen, pestil üretilen bir ürün ve bunun da insan sağlığına çok faydası olduğu herkes tarafından bilinmekte. Onun için ben sizlere e, Çemişgezek'te bulunan dut ağaçlarının geçmişinden biraz bahsetmek istiyorum. İlçemizin e, gelir kaynaklarından biri olan dut ağacı e, uzun yıllara dayanan bir geçmişi olduğu bilinmektedir. Bu da e, arkamda gördüğünüz dut ağacının bin iki yüz yaşlarında olduğu, hatta bunlardan birçoğunun iki yüz, beş yüz, yedi yüz yaş, yaşlarında olduğu bilinmektedir.